Merhaba kıymetli öğrenciler. Bugün bayrağımızı modelleyeceğiz. Bayrağımızı modellerken gerçek ölçülerine riayet ederek modellemeyi istiyorum. O yüzden bize bayrağımızı modelleyebilmemiz için gerekli olan ölçüleri veren, bize rehberlik eden bu tabloya göre yapacağız. Bu tabloda bize anlatılan kısaca şu. Siz genişliğini ne seçerseniz, öncelikle ölçü buradan başlıyor. Bayrağın genişliğini ne seçerseniz geriye kalan her şeyi buna göre planlamamız gerektiğini söylüyor bize. Örneğin bayrağımızın genişliğini yüz seçtiysem boyu da yüz elli olmak zorunda. İşte hilalinin boyu burada bize verilmiş ölçülere göre ölçeklendirmemiz gerekiyor. İşte yıldızımızın mesafesi, buradaki işte bayrak direğinden olan mesafesi, bayrağın bitiminden olan mesafesi, bütün mesafeleri burada veriyor. Biz buradaki bilgilere dayanarak bayrağımızı gerçek şekilde, gerçek ölçülerine yakın bir şekilde modellemeye çalışalım. Hadi gelin bayrağımızı modellemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bayrağımızın bitmiş şekli bu şekilde olacak. Bir de bayrak direği yapacağız yanına. Bugün bir de bonus olarak vaktimiz yeterli olursa, yeterli gelirse böyle bir bayrağımızı simgeleyen bir şekil oluşturdum. Bu şekli nerede kullanabiliriz derseniz, okulların çatı katlarının girişlerinde pencere olarak, pardon, çatı katlarının çatılarında pencere olarak düşünülebilir. Ben size bir örneğini göstereyim. Daha önce yapmış olduğum okul çalışması bu. Burada gördüğünüz gibi şu şekilde kullandım ben bunu. Ee, bu okulu da modelleyeceğiz eğer vaktimiz oldu, olursa ilerleyen zamanlarda. İşte böyle bayrağımızı koyacağız. Hatta e, internetten yine bunu ben yapmadım. Bu vardı. Sadece yazısını yazdım. E, büst var. Artı şurada e, Kemal Atatürk imzası ve kendi silüetinin olduğu bir Tinkercad çalışması var. Onu da bu duvarın içerisine gömdüm. Bunları isterseniz benim sayfamda da internet şey Tinkercad'den arayıp bulabilirsiniz ve benden bu okulu direkt e, kopyala ve Tinker'la diyerek kendinize, kendi hesabınıza alabilirsiniz. Biz geçelim bayrak e, yapımına. Şimdi sevgili öğrenciler, öncelikle ben bunların hepsini sadece bayrağı önce bir silelim. Bunu da kenara alalım. Dursun. Şimdi öncelikle bir tane kutu alıyoruz ve bunu kaça kaç yapmam gerekiyor? yüze yüz elli yapıyorum. Ve e, yüksekliğini de üç milim yapıyorum sevgili öğrenciler. Bu ne olacak? Tahmin ettiğiniz üzere al bayrağımızın e, zemini olacak. Şimdi gelelim hilal yapmasına. Hilal yapmak için silindir alıp geliyoruz. Silindirimizin taraflarını sonuna kadar aç, açıyoruz. Ee, burayı yüz yaptığımız için, genişliğini yüz yaptığımız için hilalimizin, hilalimizin boyutlarını da elli milime elli milim olarak ayarlıyoruz. Ve yüksekliğini de burayı üç milim yapmıştık. Bunu da üç nokta iki milim yapabiliriz. Rengimizi beyaza çeviriyoruz. Ve e, hilalimizi oluşturmak için ilk ilk silindirimizi oluşturduk. Şimdi bundan bir tane kopya çıkartıyoruz. Kenara alıyoruz. Delik haline dönüştürüyoruz ve bunu biraz küçültüyoruz. Ne kadar küçültmemiz gerekiyor? Bunu da kırka kırk yapıyoruz. Daha sonra yüksekliğini artırabilirsiniz. Hiç önemli değil çünkü keseceğiz bunu. Daha sonra her ikisini işaretleyip hizalıyoruz. Önce bir ortaya alıyoruz. Ortaya aldıktan sonra sevgili öğrenciler bunu biraz aşağı bastıralım. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta, bunu göz kararı çekip bırakmayacağız. Bunu orta noktasından orta noktasından kenara doğru çekerken bakın bir takım rakamlar çıkıyor. Ee, kenara doğru çekerken tam ortalaması için bunu zaten eksi bir yazan sıfır yapıyoruz. Şunu ise altı nokta yirmi beş yapıyoruz sevgili öğrenciler. Bakın tam olarak nereye denk geldiğine bakın. Görüyor musunuz? Ee, hilalimizin uçlarını o kadar güzel çıkartıyor ki. Bu ölçümüz bu şekilde olacak ve bunları birleştiriyoruz. Gruplandırdıktan sonra artık hilalimiz hazır. Peki hilalimiz e, zeminimizin de nerede olması gerekiyor? Onu da gerçek ölçülerine göre şöyle kenara bir yere koyduktan sonra hilalle zemini işaretliyoruz ve hizala diyoruz. Öncelikle ortaya alıyoruz ve sol kenara hizalamasını istiyoruz. Şuraya tıklıyoruz ve sol kenara ve ortaya hizaladıktan sonra hilalimizi yine aynı aşağıda yaptığımız gibi sağa doğru çekiyoruz. Ne kadar çekiyoruz? Tam yirmi yedi e, milim çekiyoruz ve e, orta mesafesini de kaçırmamak için burayı yine sıfıra çekiyoruz. İşte hilalimizin bu zemin üzerinde seçtiğimiz bu bayrak boyutuna göre bu zemin üzerinde olması gereken nokta burası.
Şimdi gelelim yıldıza. Tinkercad'in içindeki yıldız, yıldızdan faydalanacağız. Yalnız hani köşeleri bizim istediğimiz gibi bir yıldız değil ama e, dedik ya olabildiğince orijinaline yakın yapmaya çalışacağız bayrağımızı. Rengini hemen beyaza çeviriyoruz sevgili öğrenciler. Ve bunu e, burada dikkat edeceğimiz nokta, yıldızın bir ucu hilalin içine doğru bakıyor. Sola doğru ve içe, içine doğru bakması ve diğer iki tarafın şöyle düz bir çizgi hat üzerine gelmesi gerekiyor. Bunun için de e, yıldızımızın derecesinden tutuyoruz, uzatıyoruz şöyle yüz on derece kadar çeviriyoruz. yüz on derece. Şimdi bakın yıldız sola, e, yıldızın ucu nereye bakıyor? Sola doğru bakıyor. Ve şu iki yıldız da şöyle düz bir çizgi haline geldi. Aynen şu bayrağımızın şu kenarını temsil ediyor. Bunu da alıyoruz, buraya koyuyoruz. Bakın şu anda gördüğünüz gibi e, uygun bir boyutta değil. O yüzden bunun boyutlarını da ayarlamamız gerekiyor. Bunun boyutları da bir saniye sevgili öğrenciler. Ee, yirmiye yirmi yapalım bir. Evet, yirmiye yirmi. Şimdi yine bunu e, tam olarak nereye koymamız gerekiyor? yirmiye yirmi diyorum, özür dilerim, yanlış yaptım. E, ölçüleri hesaplamaya çalışıyordum. yirmi beş, yirmi beşe yirmi beş olacak. Çünkü buranın dörtte biri kadar olacak. Burası yüzdü. Buranın dörtte biri kadar olacak bu. yirmi beşe yirmi beş yapıyoruz. Boyunu da boyunu yapmamışız. Boyunu da üç nokta, pardon, yüksekliğinde üç nokta iki yapacağız yine. üç nokta iki iyidir. Çünkü zemin üç nokta sıfırdı. Evet. Şimdi bunu tam buraya oturtabilmemiz için yine şöyle kenardan referans alalım. Ee, zeminle yıldızı ne yapıyoruz? Birlikte işaretliyoruz ve hizalamaya geçiyoruz. Tam ortaya alıyoruz. Tam e, sol kenara sola yaslıyoruz. Bakın tam ortada ve sol kenara hizalı. Sonra boşluğa tıklıyoruz ve yıldızı tutup sağa doğru çekiyoruz. Ne kadar çekeceğiz? Tam yetmiş beş milim çekeceğiz. Yine burayı sıfırlamamız gerekiyor. Tam ortada kalsın diye. Evet, bayrağımız bu şekilde oluştu. Gerçek boyutlarına en yakın bu şekilde hazırlayabiliyoruz. Artık bunları ne yapabiliriz? Gruplandırabiliriz. Gruplandırdıktan sonra tabii ki de çok renkli, çok renkli diyoruz ve bayrağımız artık hazır. Buraya hemen hızlıca bir tane e, bayrak direği hazırlamak da çok basit, tahmin edeceğiniz üzere. Silindiri aldık geldik. Taraflarını sonuna kadar açtık. E, hemen doksan derece yere yatırdık. Ve bunun boyutunu artık e, hatta shift'e basılı tutarak göz kararı hemen bir hızlıca ayarlayalım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Örneğin şöyle yanına getirdiğimiz zaman e, şöyle yaklaşalım. Bir saniye.
Şöyle bir yerde dursa uygun sanki. Bundan hemen şöyle uzatalım. Bu kalınlıkta olabilir mi? Evet, olabilir. Rengimizi şöyle bir renk yapalım. Daha güzel duracağını düşünüyorum. Bundan hemen bir tane kopya çıkarmak istiyorum. Şu tepesini yapmayı unuttuk sanki. Ok tuşlarıyla çekiyorum sevgili öğrenciler. Şöyle kalsın burada. Şöyle yapalım. Shift'e basılı tutarak bunun herhangi bir yerine tutup biraz büyütüyorum. Çünkü e, şu bayrak direğiyle bayrak direğinin üstündeki e, biraz büyük duruyor çünkü. Bir, bir tık daha büyütmem gerekiyor sanırım. Biraz fazla büyüdü sanırım. Küçültelim. Hızlı yaptığım için e, bunu artık siz kendiniz göz kararı yapmazsınız, ölçülü yapabilirsiniz. Ben bunları bir hizalayayım hemen. Aynı hizaya gelsin. Şöyle orta orta hizaya da alalım. Şimdi bunları böyle birleştirelim. Birleştirmeden önce bunu uzatabiliriz. Artık bayrak direğini uzatabiliriz. Şimdi ikisini birleştirebiliriz. Ve bunu bayrağımızla yan yana koyduktan sonra ya da hatta iki, bayrak direğiyle bayrağı da hizalayalım sevgili gençler. Nerede hizalamamız gerekiyor? Tabii ki de orta orta şu hizada yapmamız gerekiyor ki direğin tam ortasına yerleşsin. Evet. Şimdi bu da hizalandı. Ee, şuraya bir bakmak istiyorum. Bu köşesi tam oturmuş aslında. Evet, tam da oturmuş, sıkıntı yok. İstersek bayrak direğimizi biraz yukarı alabiliriz şöyle. Böyle olursa daha güzel olur sanki. Evet, bayrağımız ve bayrak direği ile birlikte oluşturduk. Gördüğünüz gibi bayrağımız da bu şekilde bitti. Şimdi bayrağımızı kenara alıyorum. Şunu nasıl yapıyorum? Hemen kısaca bunu da göstereyim. Ee, şu hilalimizde yıldızımızı yaptığımızda bundan bir kopya çıkartıp buraya almıştım. Ben onu yapmayı unuttum. Ee, hatta istiyorsanız şöyle çok basit bir şekilde yapayım. Tekrar grubu çözeyim. Hilalle yıldızı ikisini birlikte işaretledim. Bir kopyasını çıkartıp kenara aldım. Daha sonra Shift'e basarak bunu küçülttüm. Şöyle. Sonra bunu aldım, işte buraya koydum. Kısacası bu. Hatta dursun. Bunu yapmak için de sevgili öğrenciler bir tane küp aldım. Yaklaşarak yapalım. Küpümüzü uzattım. İşte ne yaptık? Mesela ne olabilir? İşte yetmiş beş olsun boyu. E, genişliği de e, kaç olabilir? beş olsun mesela. Genişliği de beş olsun. beş.
Evet, boyunu da düşürebiliriz artık. O da beş olsun. Evet, şöyle bir şey oluşturdum. Bunu kopyasını çıkardım. Sonra şöyle birazcık ne yaptım? Döndürdüm. Şöyle bir döndürdüm. Sonra bunu bir daha göstermek istiyorum. Kendisi hızlı oldu. Geri alalım. Bir tane kopyasını çıkardım. Şöyle göstereyim. Tuttum, biraz şöyle çevirdim. Şu ayarda falan bıraktım. İşte bir otuz derece falan çevirmiştim. Evet, otuz derece çevirdim. Sonra otuz derece yazayım hadi. sıfır oldu pardon. Benim klavyenin üç e, rakamında bir sıkıntı var. otuz derece çevirdikten sonra seçim halinin üzerindeyken kopyala ve tekrarla deme, deme, demeye devam ettim. Şöyle bir yerde bıraktım. Çünkü şurada şöyle yuvarlak bir zemin oluşturmak istiyorum ve e, bu hilal, hilal yıldızı da buraya yerleştirmek istiyorum. Sonra bunları birleştirdim, gruplandırdım. Bakın şurada istediğim yuvarlak oluştu. Niye bu, buralarda boş istiyorum? Çünkü burası sanki bir böyle bir pencere gibi olsun istiyorum. İçerisi buralardan gözüksün istiyorum. Ondan sonra hilalle yıldızı bir gruplayalım, ayrılmasınlar. İnşallah hiç ayrılmasınlar. Sonra buraya göz kararı getirdim. Şöyle boyutuna baktım. Evet, uygun. Artık bunları hizalayabilirim dedim. Hepsini tuttum. Bir hizaladım. Tam ortaya aldım hilalle yıldızı. Evet. Şu şekilde oluşturmuş oldum. Sonra sevgili öğrenciler, bunun dışına şunlar, şu iki tane e, daire, pardon, silindirden yaptığım halkaları oluşturdum. Bunun için de yine tarafları açmayı unutmayın çünkü daha pürüzsüz olur. E, bunu incelttim. Bundan bir tane daha kopya çıkartalım. Yukarı çıkardım. Bunu delik nesnesine dönüştürdüm. Ve bunu küçülttüm tabii ki de. yirmiye yirmi değil de işte on beş on beş yaptım bunları. on beşe on beş diyelim. Sonra bunun boyunu biraz uzatayım. Her ikisini hizaladım. Ve orta noktada birleştirelim. Şöyle bir şekil oluşturdum. Şey pardon, halka oluşturdum. Oluşturduğum halkanın rengini beyaza çevirdim. Siz hangi rengi istiyorsanız o renge çevirebilirsiniz. Tabii buraya uygun değil. Bunu büyütmek için yine Shift'e basılı tutarak herhangi bir yerinden tutun, çekin sevgili öğrenciler. Kocaman olacaktır. Ee, bunun kalınlığını, inceliğini ayarlayabilirsiniz. Ya da buradan ne yapabilirsiniz? Bunları yetmiş beş yapmıştık ya. Bunları da yetmiş yap, yetmiş beş mi yapmıştık? Tam hatırlamıyorum. Bir daha bakayım bir. Kaçmış? yetmiş beş yapmışız. Tamam. Bunu da bunu da yetmiş altı yapalım. yetmiş altı yapalım. Ee, bunu da yetmiş altı yapalım. Şimdi hepsini sevgili öğrenciler, şu, şunların hepsini hizalayalım.
Ortaladık, ortaladık ve orta noktada birleştirdik. Gördüğünüz gibi hepsi birleşti. Yıldızla, e, hilalle yıldızı tabi seçmemişiz sanırım. Hemen bir geri alalım. Bir daha geri alalım. Bir kez daha geri aldık mı? Evet. Şimdi hatta şöyle yapabilirsiniz. Bunu ayarladıktan sonra sadece ikisini önce bir gruplandırabiliriz. Çoklu rengi alalım. Tabi bunu almayı unutmayın. Sonra artık sadece bu ikisini hizalayabiliriz. Önce orta orta diyoruz ve şurada birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi işte bu şekilde oluşuyor. Ee, bunu dilediğiniz boyutlara çıkartabilirsiniz. Size kalmış artık. Yani bunları bu şekilde oluşturmanız gerekiyor. Yine bundan bir tane daha küçüğünü yine, yine sarabilirsiniz bu şekilde. Böyle de bırakabilirsiniz. Artık size kalmış gerisi sevgili öğrenciler. İsterseniz hemen bir tane daha bundan kopya çıkartıp ne yapabiliriz? Bunu da daraltabiliriz şöyle. Sonra e, bunların bu sefer hepsini birden yine hizalamamız gerekiyor. Hizaladık. Orta noktasından bir daha hizaladık. Burada bir daha hizalamamız gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir şekilde oluşturmuştum bu, bu nesneyi de ben. Hani bunu hızlı yaptım, biraz buralar kalın oldu ama bunları siz ayarlayabilirsiniz. Bunu da bundan sonraki yapacağınız, mesela biz okul çalışması, okul binası çalışması yapacağız böyle. Burada getireceksiniz, buralara koyacaksınız. Buraların içerisinin, bu çatının şu kısmını da e, içini boş yaparsanız buradan baktığınız zaman içerisi görünür. E, benim amacım da oydu aslında. Buralara e, bunu da bir pencere şeklinde koymaktı. Yine şu tarafa yapmıştım sanırım. Evet, buradan bakabiliriz. Binanın bu tarafına da koydum aynı pencereyi. Bakın buradan içerisi görünüyor aslında. Tam yaklaşamıyorum şu anda. İşte bu binada da sütunları kullanacağız. Yaptığımız bayrağımızı kullanacağız. Böyle bir çalışmamız olursa yaparsanız bunu kullanacaksınız. Bunu ben çok önce yapmıştım. Ee, yine internette bulduğumuz e, pencereleri bu sefer kendimiz çizmedik. Bunları e, kendi yaratımlarımız bölümüne almıştık. Oradan kullandık vesaire. Bunları bu şekilde oluşturduk ve böyle bir çalışma daha yapmıştık. Ee, yine bununla ilgili bir, bir örnek çalışma yapacağım inşallah. Bugünkü çalışmamızda sevgili öğrenciler e, bayrağımız üzerineydi. Yani anlı şanlı bayrağımız, Türk bayrağımızı yaptık bugün. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, yeah.